Senin için dünya tarihinde büyük bir olay.
Kristof Kolomb dediğin adam bildiğin sapık olan bir adam.
Ben ilk defa böyle bir bilgiyle karşılaştım.
Bende de.
Telefonu kaldırdı. Alo dedi ilk alo. Bak şimdi gene bak bizi dinliyorlar.
Yeter. İcat.
İcat. Oğlum ben buluş diyorum sen icat diyorsun.
İcat.
Ben icat diyorum sen buluş diyorsun.
<laughs> İnternetteki bilgiyi alalım o zaman. İnternetten internetin ilk çıktığı süreyi alalım.
Ne? Amerika'daki futbol şimdi ne oldu? Messi nereye gitti?
Ne oldu?
Burak'ım nasılsın?
Özkan'ım. Teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Çok sağ ol. Halk Pazarı'nın yeni bir bölümüne geldik.
İyi. Yine beraber.
Yine beraberiz. Bugün bir konuğumuz var. Daha önce bahsetmiştik. Hani gelmek isteyen olursa diye.
Evet.
Ee, arkadaşlarımızdan bir tanesi burada. İsmini vermek istemiyormuş kendisi. Biz dedik sana kalmış bir şey. Vermeyebilirsin, sorun değil dedik. Güzel bir arkadaşımız o da.
Evet.
Keyifli bir arkadaşımız.
Belki veririm.
Belki verir. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Sıcaklarla boğuşuyoruz. Yoğunluk. Sıcak.
Ya sıcaklar kalmadı aslında ya. Ben mesela akşamlar artık üşüyorum yani.
Ben daha o evreye gelmedim.
O sıcak içeriden geliyorsa artık.
Bilemiyorum. Yani sıcak benim için hala.
Ee, sıcakkanlı bir insan, hümanist bir insan. Ondan dolayı olabilir.
Olabilir.
Ben zaten üşüyorum genelde zaten. Yazın da üşüyorum, kışın da üşüyorum. Fark etmiyor aslında o da. Bugünkü programımız neyle alakalı diye sorulmasını bekliyordum ama iki saattir sormayınca ben de söyleyeyim.
Neyle alakalı? Oraya gelemedik.
Dünya genelinde bu tarihten geçmiş gidebildiğin kadar tarih, gidebildiğin kadar en önemli olay senin için bir de buluş.
Gidebildiğin kadar.
Yani en önemli icat.
İcat.
Yani buluş, icat. Yani bir de olay. Yani olay ne diyeyim mesela? Ferdinand'ın öldürülmesi bir olay ya bu.
Evet.
Öldürüldüğü için savaşlar çıkıyor, bilmem ne oluyor. İşte ne bileyim Oppenheimer'ın atom bombasını yapması gibi. Bunlar aslında olay silsilesi.
Evet.
Ama atomu bulmak bir buluş. Yani onların ayrımını yaparak. Gerçi sen söylersin, ben de derim ki bu olay değil, bu buluş derim.
Olaya çok böyle Türkiye çerçevesinde bakacağım.
Niye? Oğlum bütün dünya bak bilmem kaç milyon yıldır yıl şey var lan, dünya var.
Ö- Öyle bak.
Belki galaksilerin buluşundan bile bahsedebilirsin yani. Hiç sorun değil yani. Dersin ki adam şu X, R P C bilmem neyini bulmuş. Yıldızını bulmuş. Ondan dolayı böyle olmuştur diyebilirsin yani.
Abi, hiçbir bilgim yok galaksilerle alakalı.
Anlatabilirsin. Ama lütfen
Şimdi o kadar da uydurmasak mı acaba? Uydurmasam mı ya da?
zaten biz ne diyoruz? Verdiğimiz bilgiler kesinlikle doğru olmayabilir.
Kesinlikle olmayabilir ama kesinlikle olabilir.
Ha, bir araştırsınlar. O
<laughs> E tabii illa ki.
Bir araştırmanızı öneririm.
lütfen. Lütfen.
Çünkü bir şey söylüyorsun doğruymuş gibi böyle bayağı da sohbet ediyorsun kardeşim.
Yani orada hayır, biz bir sohbet açıyoruz.
Biz sohbet ediyoruz öyle.
O sohbetin hakkında çok konuştuğumuz için insanlar şey, ulan bunlar bunu biliyor galiba diyebilirler demesinler. Senden
<laughs>
<laughs> önce senden bir buluş alayım o zaman. Ben direkt şey yapayım.
İcat.
İcat. Oğlum ben buluş diyorum sen icat diyorsun.
İcat.
Ben icat diyorum sen buluş diyorsun bak.
<laughs> Tamam. İcat olarak ben telefonu diyeceğim ya. İlk telefon. İcat ya.
Telefonu kaldırdı. Alo dedi ilk alo.
Tamam, akıllı telefon da bir icat değil midir?
İcattır ama bir asıl var. Asıldan geliştirilerek gidiyor ya.
Bu tekerleğin bulunması gibi bir şey. Tekerleğin ilk bulunduğu an gibi.
En başta taştı. Tamam şimdi Lassa Pirelli falan mı? Onu mu tartışacağız? Kış lastiği bulundu beyler.
Kauçu.
Beyler. <laughs>
Tam olarak aynı şey değil. Neden? Çünkü o taş tekerlekte bağlıyordun. Bir yerden bir yere gitme aracıydı. Ama lastik de şu bugünkü lastik de aynı işte.
Tekerlek sadece... Hayır.
Tamam, onunla da alo diyorsun.
Yanlış düşünüyorsun.
Bununla da alo diyorsun.
Tekerlek dediğim mekanizma sadece e, bir aracı kullanma, ileri gitme veya geri gitme, sağa sola gitme için bulunmamıştır.
Değirmen taşı.
Değirmen için bulunmuştur. Evet, evet. Ondan sonraki bizim motorlarda kullandığımız o silindirik yapı meselesi, evet.
Geliştirmeyle alakalı.
Ama
Ben en başta Graham Bell'in bulduğu telefon benim için.
neden mesela? Neyi sence bu artı bir şekilde etkiledi? Ki bizi değiştirdi yani, şeyimizi değiştirdi yani.
Uzakları yakın eden teknoloji. Uzakları yakın eden teknoloji ya kardeşim.
<laughs> Böyle bir reklam sloganı.
<laughs> Nasıl oluyor lan?
Nereden aklına geldi lan?
Hani ne?
Böyle bir reklam sloganı mı var?
<laughs> Ola, belki vardır, bilinç altında yerleşmiştir.
Kendi mi buldun?
Oraya yeter.
Bak şimdi gene bak bizi dinliyorlar. Evet. E, seni bekliyoruz. Ofisteyiz.
Yoksa o adam mı?
O adam geliyor. Hadi görüşürüz.
Bir ay oldu görmeyeli.
Olmuştur.
Oğlum adam konuşurken dersen adam onu nasıl kesecek?
Bak lafımızın üstüne laf konuşma. Aynı anda konuşmayalım.
Ayda. <laughs> Ya öyle değil de. <laughs>
Ağrır boğunlusu. Evet, bitiriyorsun, bitirdikten sonra.
Kesilecek bir yer varsa kesebilmesi lazım.
Şimdi o hani gelecek olan arkadaşımızın adını orada biplersek reji arkadaşımızdan, şimdi belki o da vermek istemiyor olabilir. Bir arkadaşımız daha gelecekti bugün. Bekledik bekledik, o artık yani saati de bildiği için gelmediği için biz başlamak durumunda olduk. O yüzden o da geliyormuş şimdi. Bir misafirimiz daha olacak. O da hoş sohbet bir arkadaşımız zaten.
Olsun.
Durumlar bu. Senden devam edelim.
Ben
O icadının, hani telefonun bize böyle bir katkısı oldu olmadı.
ha, telefon olmama şansı yok. Yani olmadığını düşünen de yoktur bence.
Ya bak işte beni aramasın. Burada işimiz var mesela, anladın mı yani?
Ama bir acil bir durum ha, tabii o da var. Sessize al kardeşim biz.
Acil.
Mesela yani ben hiç telefonumu sessize kullanmam.
Bak o modları geliştirmek Graham Bell'in işi değildi. Telefonu buldu.
Değildi. İcattı. İcattan bahsettik.
Tamam, icadın ana maddesinden bahset. Olay mesela en önemli olaydır dünya tarihindeki.
<laughs> İkinci Dünya Savaşı olabilir.
Sen bin dokuz yüzlere kadar gidebiliyorsun galiba.
<laughs>
Telefon bin dokuz yüzde mi çıktı?
Telefon bin dokuz yüz değil de.
bin sekiz yüz elli son.
Yani ben o şekilde uygun görüyorum. Sen nasıl uygun görüyorsan sen de söyle. Benim için İkinci Dünya Savaşı bence çok önemli.
Okullarımızda arka tarafta, en arkada böyle ya da sağda solda fark etmiyor. Orada böyle çağların kapanışları, başlangıçları, bilmem neleri falan bilmem böyle şeyleri var ya.
Matbaa falan mı? Onları mı dememi istiyorsun?
Hayır, onları demek istemiyorum.
Fransız ihtilali.
Bak yine bin yedi yüze kadar dayandılar işte, gidelim.
Ne mi istiyorsun? Homo sapiens'den mi başlayacağız? Nereden başlayayım kardeşim?
Bir olay alalım senden. Evet, bir olay alalım.
Buluş, buluş mu? Olay mı?
İcat. Ya bir olay var, bir de icat.
İcat şu.
Oğlum bak gene aynı şeyi yapıyorsun. Ben icat diyorum, buluş diyorsun.
<laughs>
Ben buluş diyorum, icat diyor.
Sen ne demek istersen de.
Biradır abi.
Bira diyorsun. Başka bir şey işte bu da.
Kardeşim benim fikrime niye saygı duymuyorsunuz?
Bak evet bak.
Ben telefon diyorum.
Sana saygı
Ben sen <laughs> Ben telefon diyorum, arıyor mu gittin? E sen ne?
Ama şöyle bir şey, telefon olmasa da olur benim için.
Bira ayrıca bence bir buluş değildir. Neden? Çünkü bira zaten sen arpayı yani fermente ettiğin durumlar olabilir yani istemeden de.
Zaten öyle bulunmuştur bence tahminen. Teknolojik teknolojik mi olmak zorunda? Teknolojik olmak zorunda mı?
Hayır ya.
O zaman doğru söylüyor adam. Bu bir buluş. İsteyerek veya istemeyerek.
Mucit mi? Mucit.
Buluş dediğimiz şeye
Damıtıyorum. <laughs>
benim nezdimde bir şeyleri bulmak denen kavram var ya. Hani evreka olayı var ya.
Evreka.
Heh, onu yapmak gerekiyor. Adam şey olmamıştır yani. Ulan Allah derken şak şak ben şu bireye beklet yani şeyi bekleteyim. Olan buldum.
Evet.
Benim aklıma sürekli buluş ve icat dediğim zaman bu geliyor mesela.
Nedir peki senin için?
İnternet. İnternetin yani başka bir çağ atlattı bizi artık.
İnterneti bulan kişi kimdir?
Bilmiyorum.
Çok net bir cevap. Sen sen peki kardeşim, sen ki sen ki insanlığın doğuşuna gitmiş adamsın.
Sen biliyor musun? Çağ atlatma kapatma olayları var ya. O olayların arasındaki bence internet çok büyük bir şeyi, tam bulunduğu tarihi de bilmiyorum.
İnternet
bin dokuz yüz doksanlar veya iki binler desek şöyle bir durum var.
daha erken.
Hani bilmediğim için konuş.
Daha erken olabilir ya.
İnterneti bulan kişi bu arada Tim Berners-Lee. Bir de kanka bir adam daha vardı. Onun adı Vinton Cerf gibi bir adı vardı adamın ya. Öyle bir şeydi ama.
Neden olmasın?
Ben bir şey anlatıyordum ama.
Senin için internette bir çağ açıp kapatıyordu.
Ha, o çağ kapatma olaylarında ya bin dokuz yüz doksanlarda bulunduysa bin dokuz yüz doksandan gerisini komple siliyor. bin dokuz yüz doksandan itibaren başka bir çağ başlatıyor. Yani hayır.
Ama bu her çağ için aynı şey değil mi? Değil mi?
Şurada sana katılıyorum kral.
King.
<laughs> King geliyor. Bence aynı şey değil. Neden aynı şey değil biliyor musun kanka? Şimdi internet, evet yani internet bulunduğunda o kadar büyük bir problem ortadan kalkıyor ki.
İcat dediğin böyle olması lazım, anladın mı? Telefon da böyle icat. Ona katılıyorum.
Ya ama telefonda böyle tek bir kişi var. Yani ben arıyorum, Burak'la konuşuyorum, tamam mı? Ama internet öyle bir şey değil. Hiç tanımadığım, çok uzaktaki bir yerdeki bir insana mesaj atabiliyorum. Onunla bir şekilde iletişime geçme imkanım var artık.
WhatsApp,
Ya.
Ya da onun paylaştığı herhangi bir şeyi görebiliyorum.
Instagram.
İnternet çağ atlatmış.
Ama bu yine bir telefon, bilgisayarla da olabilir gerçi.
Hayır hayır. İnternet bak. Bilgisayarlar o zaman var. Oyun oynuyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Rejiden şey rica edelim o zaman.
Yani işle ilgili
İnternetin ilk çıktığı, internetteki bilgiyi alalım o zaman. İnternetten internetin ilk çıktığı süreyi alalım.
Efendim abi?
İlk web sitesini bulalım.
Ne?
İnternetin dedin ya icat olarak internet.
Tamam.
Ne zaman bulundu internet?
Ha, oğlum söyledi ya arkadaş burada.
Hayır, o bulan kişiyi söyledi. Bulunduğu zaman.
Ha, zaman olarak. Dediğim gibi o tarihten o tarih komple silmiştir o ya.
İnternetin tam olarak icat edilmesi bin dokuz yüz seksen dokuz yılı.
Ama şimdi bu arkadaşımız bilgili.
Benim bilgiler çok yarım yamalak ya. Biraz oradan, biraz oradan.
Oğlum bizim de olayımız o zaten.
Her şeyden biraz biraz. Bir şeyden tam yok.
Her şeyden. Bak sloganımızı nasıl işlemişiz ama.
Ulan var ya bak, sloganımızı söyleyecektin az kalsın.
Kardeşim takipteyim. Takipteyim. İzliyorum. Severek izliyorum.
Arkadaşlarımızın zaten bizi böyle takip etmesi, ayrıca takipçilerimizin de bizi bu şekilde hani sloganlarımızı artık ezberleyerek, programımıza teşvik etmek isteyerek, gelmek isteyerek buraya mükemmel bir duygu. Zaten diğer arkadaşlarımız da şu anda stüdyomuza geldiler.
Canlı.
Canlı yayındayız.
Hı.
Lütfen böyle kendi aramızda konuşmazsak bizi daha müteşekkir edersiniz arkadaşlar.
Konuşma bitmeden konuşmuyoruz. Çünkü kesilebilecek zamanlarda kesebilelim.
Tabii tabii.
Kademeli, kıdemli başçavuş böyle bir şey işte, anladın mı yani?
Ace, acemi yer Acemi yer bir gün sonra gelene nasıl eğitim veriyor?
Yani pırı pırı koydu buraya anladın mı? Tabii. Evet, tabii, tabii. Alt devreye iyi bak oğlum.
<laughs>
Fazla ezme. Nerede kalmıştık?
Nerede kaldık biliyor musun? Onuru oluyordunuz siz. Müteşekkirdiniz.
O çok o çok erken değil mi?
Hayır, konuya bağlamak için
Bir- Biraz daha öncesinde. Reji.
Abi bak yapma ya.
Nerede kalmıştık?
ben söylüyorum. Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık? Rejiye sormamız lazım.
Nerede kalmıştık? Arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Ben şu an bilemiyorum nerede kaldığımızı.
Yok, yok ben de diyorsun. Şurada kalmıştık. Futbol. Yani neden futbol dersen kitleleri çok büyük sürüklüyor, anladın mı yani?
Evet.
Yani o olay başka bir sporda yok. Başka herhangi bir şeyde yok. Hani müzik, e, film.
Bizim için, bizim için yok, ben sana söyleyeyim.
Hayır be, saçmalama ya. Adam çocukları görmedin mi?
Adam
Poşet takıp Messi yaptılar kendilerini oğlum ya. Açlıktan ölüyorsun.
tamam da Amerika'da da bambaşka bir boyut var mesela, bu ne bu?
Ne oldu? Amerika'daki ya beyzbolu değil de Amerika'daki futbol şimdi ne oldu?
Beyzbol.
Messi nereye gitti?
Ne oldu?
Yani Amerikalılar bile beyzbolu artık ikinci plana, üçüncü plana belki atacaklar.
Amerika'ya gitti.
Futbola geçecekler.
Şu an birinci sırada ne var onlar için? Futbol var zaten ama Amerikan futbolu.
Hayır, futbol yok. Beyzbol var onlarda birinci sırada. Birinci sırada beyzbol var.
Amerikan futbolu yok mu? Basketbol?
Benim bak ben tahminimi yapıyorum o zaman. Bir oylama yapalım hemen hızlı bir şekilde.
Yapalım.
Birinci sırada beyzbol var. İkinci sırada Amerikan futbolu var. Üçüncü sırada basketbol var diyorum ben. Senin için sıralama nedir kardeşim?
Ne kadar yanlış olduğunu bilsem de kardeşim. <laughs> Önce basketbol, sonra beyzbol, sonra Amerikan futbolu.
Futbol.
Futbol Amerikalılar için bence sıralamada falan değil.
Yok diyorsun.
Beştedir yani.
Tamam, arkadaşlarımızdan yeni arkadaşımıza soralım.
İlk beştedir, beşincidir yani.
Yeni gelen arkadaşımıza soralım. Sizin için sıralama nasıldır?
Amerika'daki spor sıralaması nedir?
Amerikan futbolu bir. Zaten bu Amerikan futbolu değildir aslında. Futbol.
Tarihini anlatma bize. Sıralamayı yap geç.
Biz Amerikalılar için konuşuyoruz ya.
Tabii işte Amerikalılar için zaten futbolu.
Tamam.
O yüzden futbola soccer diyorlar ya.
Ama aynen.
İki beyzbol, üç basketbol, dört buz hokeyi. Ama buz hokeyi son dönemlerde son dönemlerde yerini soccer'a kaptırabilir gibi de
Gerçek buzlu alanlardan bahsediyorsun.
Aa.
duruyor.
Sakır beşinci yani şu an.
Soccer beşte.
E, benim
Siz katılmak ister misiniz?
Ben farklı bir bakış açısıyla bakacağım. Amerikan nüfusu üç yüz elli milyon. yüzde onu ilgilense futbolla. Farz edelim. Bu da otuz beş milyon eder. Türkiye'nin nüfusu kaç? seksen milyon. Gayet halihazırda yüzde
Suriyeliler hariç mi?
hariç diyelim. <laughs> yüzde elli altmışı futbol ilgilisi olsa elli altmış milyon. Türkiye oranına yaklaştılar bence beğeni bakımından. Futbol sonuçta endüstri.
Hayır. Onların kendi içindeki
Ama biz onların kendi içindekine bakıyoruz şu an.
Tamam, kendi içerisine bakalım ama futbol endüstrisi sonuçta oturacak orada da.
İlla ki oturacak.
sıralamamızı yapar mıyız acaba? Sıralamamızı hızlı bir şekilde.
<laughs> Tamam, sıralamanı söyle, bakış açına.
Futbol endüstrisi.
Konumuza tekrar geri gelirsek.
Daha toparlayalım mı?
Daha toparlayalım, oraya gelelim. Yeni arkadaşıma sormak istiyorum ben. Sence en büyük olay ve en büyük buluş nedir tüm dünya tarihinde?
D N A'nın keşfi.
Güzel bir şey hakikaten.
Evet.
Biradan sonra.
Sen biliyor musun? Kaç tane cinayet çözüldü D N A'nın keşfinden sonra? Faili meçhul.
Faili meçhul.
<laughs> Evet, olay.
Olayı alalım. Olayı alalım.
Tarihsel olay. Tarihi etkileyen, yön veren.
Tarihsel olay öyle.
Tarihe yön veren.
Hayır. Yön vermesine gerek yok oğlum. O kendine göre.
Bana göre yön vermiştir, sana göre vermemiştir. Portekiz iki bin on sekiz Avrupa Kupası. Ronaldo'nun sakatlanması ve kupayı kaldırması.
Oğlum çıtayı çok düşürdün ya D N A'dan sonra.
Aa, olur mu ya?
Ne etkisi var bize bunun? Ne etkisi oldu bunun bize?
Bize bir etkisi olması mı gerekiyor? Bana etkisi var.
Sana ne etkisi var?
Ben Ronaldo'yu seviyorum. Sana ne etkisi var?
Bana bir etkisi
Soru da şöyle. Sana ne etkisi var?
yok. Bana bir etkisi yok yani.
Sana ne diyor zaten adam o?
Bir şeyin zaten dünya tarihinde veyahut da birine etki etmesi için kişiyle alakalı değil mi zaten olay oradaki?
Kişiyle mi alakalı?
Tabii canım ya. Bizim verdiğimiz cevaplar kime göre, neye göre değişiyor? Her sana göre değişti, bana göre değişti, ona göre değişti, ona göre değişti yani.
Hepimize göre değişti.
Hepimize göre değişti. Ben genelleme cevap verdim. Sen de genelle, genelleme cevap verdin. Beyefendi de genelleme cevap verdi. O kendine göre cevaplar verdi. Daha doğrusu olayda daha doğrusu.
Portekiz, Portekiz ve bana göre diyor.
Portekizlilerin şey yaptı. Gönlünü fethetti yani orada şimdi.
Etti.
Buradan Portekizce bir altyazı lütfen koyarsak buraya çeviride. Bir oraya hemen
<laughs> Koyamazsan da benim için sıkıntı değil.
<laughs>
Kesinlikle alınmam, gücenmem yani.
konuklarımız da birbirinden şakrak.
Tek kelimeyle şakrak.
Şakrak. Şakrak.
Şak.
Şakrak ne demek acaba? Şakrak bilen var mı? İzleyicilerimizden de eğer varsa onlardan da işte olay ve buluş, icat neyse onları yorumlara yazabilirlerse mükemmel olur yani.
Yazabilirler.
En beğendikleri görüşü de paylaşsınlar.
Doğru söylüyor arkadaşımız. En beğendikleri görüş neyse onu da paylaşabilirler.
Hangi arkadaşın yorumuna değer verdiklerini de yazsınlar ama Akil arkadaşa sormadık. Sorar mı?
Sormadık mı?
Sormadık.
Aa, ona doğru şeyi sormuştuk. Basketbol ve Amerika'daki spor şeyleri sormuştuk.
Amerika'daki spor.
Buyurun sizdeyiz.
Dünya tarihinde en büyük buluşlara girersek gelmiş geçmiş dünya tarihinin en büyük buluşu tekerlektir.
Sizce.
Tabii ki.
Sizce.
Onunla başladı.
Tamam.
İnsanların mekanik düşünce tarzı.
Doğru.
Avrupa tarihinin en büyük buluşu da matbaanın buluşu. Bize böyle lanse ettiler. Biz bunu biliyoruz. Türk tarihine de en büyük buluş demeyeyim de kopyalaması, fasonculuğu. Matbaanın Türkiye'ye gelişi, İbrahim Müteferrika, gazeteciliğin başlaması bilmem ne bilmem ne.
Geç kalmadı.
Geç kalm, hala geç kalmışlığı bahsediyoruz. Bana sorarsan dünyanın en büyük buluşu kondom. dört yüz sene önce. Hayatımızda istedi, istemediğimiz diktatörleri, onları bunları çıkarabilirdik. Keşke bulunsaydı öncesinde.
<laughs>
Bambaşka bir çerçeveden.
Olaya ne diyorsunuz peki hocam?
Olay.
Hangi olaya?
Hangi olay?
<laughs> Kondom olayı.
Hangi olay? <laughs>
Bir kondom şarkısı vardı. Onunla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Buradan reklamlara girip
Senin için dünya tarihinde büyük bir olay var mıdır? Varsa nedir?
Coğrafi keşifler.
Amerika'nın keşfi mi yani?
Abi ne alaka ya? Ne alaka? Kristof Kolomb dediğin adam bildiğin sapık olan bir adam.
Cinsel ilişkiye girmek için ülke ülke gezen bir adam. Bu adama keşfetmiş dediler ya Amerika'yı. Orada yerliler yaşıyor. Nasıl keşif bu?
Sonuç olarak bende de şimdi şöyle sonuç odaklı baktığımız zaman keşfetmiş mi keşfetmemiş mi?
Ben ilk defa böyle bir bilgiyle karşılaştım. O kadar hani bu tartışmalara girdik. Amerika'nın keşfini hiç dediğim gibi böyle düşünmemiştim yani. Sırf onun için oraya gitti, oradan keşfetti falan. Bence mükemmel bir program oldu. Kapanışı da bu şekilde yapmak yani çok büyük bir soru işareti. Ben de öyle yani. Sen de öyle bilmiyorum ama hani Kristof Kolomb'un oraya şimdi gideceğim, hemen size araştırmaya başlayacağım
Senin için soru işareti, benim için ünlem.
diyorsun. Burada konuştuğumuz bilgileri hani bizim dışımızda arkadaşlarımız da bir şeyler söyleyebilir. Lütfen bunları araştırın arkadaşlar. Araştırmadan hiçbir bilgiye inanmayın. Bir kişi ne kadar biliyor da olsa, yani çok böyle profesör ekranlara çıksa profesör gibi gözüküyor olsa da onlar da bilmiyor olabilirler. Siz de araştırın bakın. İsterseniz başka bir zamanda burada arkadaşlarımızın katıldığı gibi sohbetimize katılabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.